Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine on soru on cevap videomuzda tekrar karşınızdayım. Bugün on soru on cevap videomuzun beşinci bölümünü çekeceğiz. Bu konsept biraz böyle sevildi. İzleyenler böyle devamının gelmesini istediği için tekrar yapmak istedim. Yine çok güzel sorular olduğuna eminim. Vereceğim cevaplarla biraz daha keyifli olmasını sağlamaya çalışacağım. İnşallah siz de izlerken keyif alırsınız. Ve, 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 ve on soru on cevap videomuz başlıyor arkadaşlar. Evet, şimdi ilk soru: meditasyon veya terapi tadında yaptığın bir şeyler var mı? Bunu böyle iki türlü değerlendirmek istiyorum. Birisi bayanlar için, birisi erkekler için. Erkeklerde bir kere şu var. Hani önce kendi cinsimden başlayayım. Ya şöyle bir durum oluyor. Mesela sahibinden nokta com. Malum orada her şey var. Yani örnek veriyorum, arabasından tut yatına kadar, yatından tut süper lüks evlere kadar. Her erkek günde mutlaka bir kere sahibinden nokta com'a girer. Orada böyle bir tur dolanır. İster çok parası olsun, ister hiç olmasın, fak fakir olsun, hiç fark etmez. Orada böyle girer girer böyle bir en pahalı arabaya bakar. Oradan çıkar böyle favori arabasına bakar. Ulan bir tane yat bakayım falan, yat fiyatlarına bakar. Sanki yarın gidip alacakmışız gibi. Oradan çıkar, ya acaba bu İstanbul Boğazı'nda falan işte bu şuralarda evler ne kadar falan, oraya girer. Erkeklerde bu meditasyon biçimi devamlı böyle bir sahibinden nokta com'la iç içeyiz. Mutlaka yapıyorsunuzdur. Bir de bayanlar için söyleyeyim şunu. Hani vereceğim bir örnek Trendyol. Trendyol'a giriyorsunuz. Trendyol'a girip anasını satayım elli bin tane şey ekliyorsunuz favorilerinize. Tamam, çok güzel. Bir de orada şöyle bir durum oluyor mesela. Ürün favorilere eklendi ve ertesi gün sonunda bir indirim geldi mesela. Böyle girersin böyle, aa benim favorilere eklediğim ürün indirime girdi falan dersin böyle. Ondan sonra bir bakarsın cepte para nanay. Almazsın, tamam mı? Ama onun verdiği haz iyidir mesela. Hatta ondan sonra böyle şey olur. Mesela bir ürün beğendin ya. O ürünün sonunda şöyle bir mesaj gelir. İşte ürününüz artık yok. Ürününüz artık kaldırıldı falan gibisinden bir şey gelir. Üzülürsün. Üzülürsün niye almadık diye de dertlenirsin yani. Ama o Trendyol'daki olay meditasyon bence yani. Net bir şekilde girersin, uğraşırsın, bakarsın. Her şeyi favorilerine eklersin ama hiçbir şey almazsın. Bu bence hem erkek hem bayan için. E malum her şeyi de zaten internetten hallediyoruz. Böyle bir meditasyon tadında. Sahibinden nokta com ve Trendyol size sesleniyorum. Reklam versenize kardeşim bize ya. Hep kendinize hep kendinize olmuyor. Reklam gönderin. Neyse, şimdi geçelim ikinci soruya. Durunca özelliğini kaybeden bir şey söyle. Yürüyen merdiven. Şimdi yürüyen merdiven bence böyle enteresan böyle bir göz yanılması mı sağlıyor? Bazen böyle beyin böyle sistemini mi çökertiyor? Çözemedim. Neden dolayı söylüyorum? Şundan dolayı söylüyorum. Ya arkadaş şimdi bu yürüyen merdiven durur. Hani durduğu zaman oradan bazen çıkmak zorunda ya da inmek zorunda kalırsın. Ya inerken ya da çıkarken sizde şöyle bir şey olmuyor mu? Sanki böyle o hala yürümeye devam ediyormuş.
Ama gitmiyor mesela. Hani yürüdüğünü düşünüyorsunuz siz. Böyle etrafınıza falan bakarsınız hatta. Acaba hala yürüme ihtimali var mı diye. Hakikaten böyle durduğunda, yani tamam ya bir şey durduğunda her şey özelliğini kaybeder de ama yürüyen merdiven hani başka bir şey oluyor yani. Yürüyen merdivenler durmasın kardeşim. Nasıl çıkacağız o kadar merdiveni? Çıkamıyoruz da. Neyse şimdi geçelim yürüyen merdivenden sonra bakalım burada ne var. Buradan bir tane daha soru çektik. Üçüncü sorumuz olacak bu. Öldürmeyen ama süründüren şey nedir? Of be! Öldürmeyen ama süründüren şey nedir biliyor musunuz? Hani böyle ay sonu gelir ya. Ayın böyle yirmi yedisi yirmi sekizi tamam mı? yirmi dokuzu neyse. Şubat'a göre hesaplamayın. O ayın sonu gelir aga, tam böyle telefonunda bir internet kalmıştır tamam mı? Bitmek üzeredir yani, böyle ölümlük kalınlık yani. Seni bir süründürür üç gün. Ya var ya beter eder seni, beter. Girersin böyle bir şeye bakmak istersin, bakamazsın. Böyle yanında birileri bir şey izler, onları böyle kesersin. Lan böyle içinden dersin ki ulan ben niye izleyemiyorum ya falan. Hani böyle bir triplere girersin. Yani hakikaten süründürür yani o internetin son raddeye gelmesi. Ararsın telekomünikasyon şirketini, dersin ya yok mu bir şeyler, bize bir birkaç internet gönderin falan. Onlar da yok çeker, böyle iyice dibe çökersin. Bir parasızlık değil, gerçekten internetin bitiyor olması süründürür. Bir de onurluyuz ha. Der Wi-Fi'yi buluruz o zaman. Eşe dosta da salça oluruz ya. Böyle güzel üç dört gün hem milleti takarız peşimize hem de böyle sağdaki soldaki esnafı abi Wi-Fi şifrenizi alabilir miyim? İnternet lazım hepimize. Bence bu süründürürdü arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz başka bir soruya. Ayarsız olan bir eşya söyleyin. Eğer bu eşya her evde ayarsız değilse ben hiçbir şey bilmiyorum. O da ne biliyor musun? Şu damacana var ya, damacana. Daha doğrusu damacananın bir suçu yok. O adam gibi duruyor yerinde. O pompa var ya pompa. Gittiğin bütün misafirlikleri düşün, gittiğin bütün bakkalı, marketi, ofisi vesaire her şeyi düşün. Her gittiğin yerde bir şey olur, böyle su içmek istersin. Hani o anda da böyle biri getirmemiştir. Gidersin böyle ona böyle pompalamaya başlarsın, tamam mı? Ulan bu her evde pompa değişik mi olur arkadaş ya? Birine gidiyorsun, bir tane basıyorsun, bir bakıyorsun şey fışkırtıyor, su fışkırtıyor. Birine gidiyorsun, basıyorsun, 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 sonuna kadar bir şey yok. Tam bırakıyorsun, ondan sonra taşıyor. Gerçekten ayarsız bir eşyadır ya. Ya her yerde aynı olur mu? Yani bir dengesi yok bu pompanın. Bu pompayı kim üretiyorsa standarta oturtun kardeşim artık bunu. Bu nedir böyle? Her gittiğimiz yerde milletin suyunu sağa sola döküyoruz. Hani bizim de bir suçumuz yok. Suç tamamen o şerefsiz şahsiyet eşyanın yani. Ulan o damacanalar yok mu damacanalar? Yaktınız bitirdiniz bizi be. Ayarsız şeyler sizi. İnşallah eğleniyorsunuzdur ha. Yani en azından keyif alıyorsunuzdur, öyle söyleyeyim. Ben keyif alıyorum çünkü. Metroda yaptığın şeyler nedir? Yani bir kere şöyle bir durum var. İnternet çekmiyor ya metroda. Bir kere o telefon eline alınır.
Galeriye girilir. Bütün gerekli gereksiz fotoğrafları silersin. Bunda böyle saçma sapan ekran görüntüleri, cins cins akraba fotoğrafları, sokakta çektiğin işine yaramayacak manzara fotoğrafları, mesajlara girersin, WhatsApp'a girersin. Gerekli gereksiz gördüğün her şeyi silersin. Aslında sana metroda internet olmaması bir yardımcıdır. Bir de tabii şu var. O metrolarda bir tane televizyon olur ya böyle. O televizyonda böyle şehirle alakalı böyle bilgiler verilir. O bilgilerin hepsini izlersin. Hatta bazen izlersin, dersin ki ulan bunları bizim şehirde mi yapıyorlar? Ben niye görmüyorum? Bazen böyle kedi köpek videoları koyarlar. Böyle koca koca adamlar kedi köpek videoları izler. Kimse de gülmez böyle, keyif almaz. Sanki anasını satayım böyle komik keyifli bir şey yokmuş gibi. Ha bir de ne var? O afişlere nasıl bakıyoruz biliyor musun? O böyle afişlere bakarız ya. O afişler sanki böyle bizim için şeydir. Leonardo da Vinci'nin, Salvador Dali'nin falan böyle işte resmettiği müthiş resimlerdir. Öyle bir derin bakarız ki ulan alt tarafı bilmem nenin bilmem ne konseri var ki onların da hiçbiri tanıdık değildir. Öyle de garip bir reklam alır bu metrolar. Şunun bunun konseri var dersin. İşte onlara bakarsın. Altta böyle numaralar vardır. Onları alırsın. Bazen onları taciz edersin. Yapıyorsunuz, yapıyorsunuz. Bütün böyle inciğine cinciğine kadar sanatsal bir şeye bakıyormuşuz gibi. E tabii bu şeyler falan da var. Hamburgerler bilmem neler falan. Açlıktan ölüyorsun, karşında böyle bir tane Big King. Bakıyorsun ona böyle. Ulan açlıktan ölüyoruz Big King. Halbuki cepte simit alacak para var. Sinir katsayının zirveye ulaştığı bir an söyle. E böyle okey oynuyoruz ya. Oturduk şimdi. Bak burada da bir tane masa var, tamam mı? Sağımda solumda iki tane oyuncu. Karşımda da eşim var. Ya da eşsiz oynuyoruz, hiç fark etmez. Oynadın oynadın oynadın. Artık son raddeye geldin. Sinirler geriliyor. Havada bir gergin hava. Hani hele hele oyunun böyle son eli ise ooo olaya bak şimdi. Karşıdaki adam ya da buradaki ya da buradaki hiç fark etmez. O biteceği zaman şöyle bir hareket vardır. Tam böyle biteceği zaman böyle pat diye milletin ıstakalarına vurur. Bak şimdi rahatsıza bak. Cinayet sebebi. Milletin ıstakalarına vurur aga. O ıstakadaki halini düşün mesela. Oyun bitmiş artık, hesap sana kalacak ya da bir iddia var ya da keyfini hiç fark etmez. Istakaları vurur. Bir ses çıkar ya orada. Taştır ıstaka sesidir. Böyle çın yapar. Sinir katsayın böyle tepeye ulaşır. En azından ben de öyle kardeşim. Adam gibi okey oynuyoruz. Niye milletin ıstakasına salça oluyorsun da tekme tokat giriyorsun ıstakaya? Adam gibi koy, ben bittim de. Yok. İlla tahrik edeceğiz ya birbirimizi. O hakikaten sinir katsayımın böyle yükseldiği bir andır. Ama muhtemelen bu sizlere vardır. Hani lütfen beni yalnız bırakmayın. Bu konuda tek olmak istemiyorum. Böyle bir sinir hastası rolü falan çakılmasın üstüme. Bu sorunun da cevabı böyleydi. Okey oynarken lütfen sessiz sakin kalalım. Efendilik yapın, efendilik. Efendi oynayın. Biraz efendi olun be. Bak Yüzüklerin Efendisi'ne. Olay yüzükte mi? Yüzükte değil, efendilikte. Efendilik her zaman prim yapar, prim. Güzel oyun oynayın. Şimdi geçiyoruz başka bir soruya. En çok strese girdiğin an. Şimdi hepimiz toplu taşıma kullanıyoruz. Ya dolmuş da hemen hemen zaten her şehirde var. Şimdi dolmuşta ben bazen strese giriyorum. O da niye? Şundan dolayı. Şimdi binersin dolmuşa, tamam mı?
Yani gideceğin yer mesela yakın bir yerdir. Hani iki dakika sonra üç dakika sonra ineceksin. Tamam dersin ki zaten ineceğim. Bari böyle gideyim kapının yanında bir yerde oturayım. Hani kapının yanında ya da ayakta kalayım fark etmez. Çünkü hemen ineceğim. Sonra bir şey olur. O dolmuş böyle bir yerde durur. Ve o durduğu yerden böyle bütün semti alır, tamam mı? Bütün semti alır. Bütün semti alınca sen zaten otomatik olarak böyle hani sağdan soldan dürtenler olduğu için böyle en arkaya doğru gidersin. Önden de kaptan bağırır. İşte merdivenlerin önünde durmayın. Sanki ben merdivenlerin önüne set çekiyorum anasını satayım. Giren geçsin kardeşim sağdan soldan. Millet de seni taciz eder. Teyzenin biri gelir. Yavrum çekil de ben geçeyim. Amcanın biri gelir. Oğlum şuradan şunu alsana falan. Böyle seni triplere sokarlar. İneceğin yere yaklaşırken düşünürsün. Ulan ben şimdi buradan nasıl ineceğim? Resmen olimpiyat ya. Engelli olimpiyat gibi. Önündeki teyzeden atlayacaksın. Çocuğu havaya kaldıracaksın. Çocuğu havaya kaldırdıktan sonra amcayı sola alacaksın. Dikkat edeceksin. Sakat mı yaşlı mı vesaire. Öyle inmeye çalışacaksın ondan sonra oradan. Bir de mesela şeye de hastayımdır ha. Hani böyle bir müsait bir yerde deyişi vardır ya. Herkes de orada en güzel ses tonunu kullanır. Böyle kaptan müsait bir yerde. Üf, pardon ya Tarkan. Tamam hemen sen sağda in anasını satayım. Böyle kızlarda falan da böyle bir naiflik olur böyle. Sağda inebilir miyim falan yapar böyle. Buyurun inebilirsen inebilirsin ya. O kapı açıldığı zaman böyle özgürlüğünüze koşarsınız. Dersiniz ki inebildim diye. Hakikaten zordur yani. İnerken de böyle herkesin üstüne basa basa üstünden iner çıkar gider yani insan. Şimdi geçiyoruz başka bir soru. Uyuduğunuz en ilginç yer neresi? Bir erkek olarak tabii ki de askerde uyuduğum yerler. Çimde uyudum. İntikale çıktık, dağın tepesinde uyudum. Uzun süren içtimalarda ayakta uyudum. Abi en sıkıntısı şu. yüz erkekle beraber yatıyorsun. yüz erkekle, yüz elli erkekle beraber yatıyorsun. Sen burada bir tanesiyle yan yana yatamıyorsun ya. Bir tanesiyle baş edemiyorsun. yüz tane erkek aga. Net söyleyeyim, ondan daha ilginç bir yerde uyuyamaz insan. Yani dağın tepesinde uyur, sokakta uyursun, orada burada uyursun ama hani yüz erkekle aynı yerde uyumak çok sıkıntı. Bunu yaşayan kardeşlerim bilir, yaşayan abilerim bilir. Gerçekten çok büyük problemli yerdir. Askerlik zaten tamamen ayrı bir eğlence. Bu askerlik konusuyla da alakalı ilerleyen zamanlarda çok güzel bir video yapacağım. Umarım onu da izlersiniz. Evet, uyuduğum en garip yer kesinlikle askerde uyuduğum yerlerdi. Bu sorunun da cevabı buydu. Şimdi geçelim başka soruya. Hangi film hayatına bakış açısı kazandırdı? Çok güzel filmler var, onu söyleyeyim. Hatta benim bu film dizilerle alakalı videolarım da var. Muhtemelen izlemişsinizdir. İzlemeyenler de mutlaka kanalıma girip izlesin. Ama benim hayatımda hani izlediğim, bana anlam katan ve oradan gerçekten bir şeyler öğrendiğim tek bir film var. O da arkadaşlar Esaretin Bedeli. Biliyorsunuz hapishaneye düşen bir adamın o hapishaneden kurtulmasıyla alakalı bir süreci anlatıyor. Ve o hapishanede işte yaşadıkları, edindiği arkadaşlar, O çabası, o sabrı hayatında çok yer edinen bir filmdir. Hani kısacası şunu söyleyebilirim filmle alakalı. Gerçekten nerede olursanız olun, hayatınız nasıl bir duruma gelirse gelsin asla pes etmeden her zaman güçlü bir şekilde tekrar ayağa kalkmanız gerekiyor ya. Filmde bunu görmüştüm. Bu benim için çok anlamlı bir filmdir. İzlemeyenler mutlaka izlesin ama muhtemelen çoğunuz izlemiştir. Esaretin Bedeli gerçekten insanın hani hayatında anlam katan filmlerden biri. Benim için de çok değerli bir filmdir. Evet, bu sorunun cevabı biraz böyle derin. Şimdi başka bir soruya geçiyoruz. Bu soru son soru. Son soru her zaman en güzel sorudur. Bunu unutmayın. O yüzden sonuna kadar izleyin. Cevabı yalan olan şeyler. Birincisi, bir arkadaşınla konuşursun, tamam mı? Arkadaşına dersin, ya kanka ne yapıyorsun? İşte akşam görüşüyor muyuz? Ya da o seni arar. Kanka ne yapıyorsun? Akşam görüşüyor muyuz? Şöyle bir şey gelir böyle karşı taraftan. Yani herkes yapıyor bunu. Ya söz vermeyeyim ama haberleşiriz. Ya söz vermeyeyim ama hani ben seni arayacağım. Bak bu ne biliyor musun? Bu seni kıramıyorum ama akşam ben yokum. Ya da seni kıramıyorum, ben o planın içinde yokum. Orada yani karşımızdaki insanı kırmamak için öyle söylüyoruz. Bu, bu tarz yani hiçbir plandan da bir bok olmaz yani. Söz vermeyeyim akşama haberleşiriz. Ne akşamı lan, zaten saat üç olmuş, daha ne haberleşeceğiz? Bir de ne var arkadaşlar? Şu beş dakikaya geliyorum mevzusu. beş dakikaya geliyorum mevzusu var ya, bunu kim çıkardıysa Allah onun gerçekten tebrik ediyorum yani. Ya arkadaş beş dakikaya falan gelmiyorsun sen ya. O beş dakikaya geliyorum diyenlere sesleniyorum. Kardeşim niye beş dakikaya geliyorum diyorsunuz? De ki yarım saate geliyorum. O süre zarfında gitsin adam bir kahve içsin, hanımefendi otursun bir çay içsin, bir yemek yesin, bir şey yapsın. Yok. beş dakikaya geliyorum. Geldiği zaman da zaten bahaneler böyle akıyor. İşte trafik vardı, işte bilmem ne bilmem ne oldu falan filan. Ya arkadaşlar dakik olun ya, dakik. on iki dakikaya geliyorum desen karşındaki insan seni on iki dakika beklemeyecek mi? Bekleyecek kardeşim. Niye beş dakika diyorsun o zaman? Niye? Bir insan dakik olamıyorsa bile en azından doğruyu söylemeli. Sallamayın beş dakikaya geliyorum diye. Sallamayın. on soru on cevap videomuzun sonuna geldik. Yine böyle on tane soru hazırlamıştık. Ben de olabildiğince kendimce cevaplar vermeye çalıştım. Umarım videoyu izlerken beğenmişsinizdir. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Hani biz bunları yaparken keyif alıyoruz. Sizin de keyif almanız için aslında bunlarla uğraşıyoruz. Lütfen videonun sonuna geldiysen kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Yeni bir videoda, daha keyifsel, daha neşeli bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Allah'a ısmarladık.